Kadınlar öldürülüyor, tecavüze uğruyor, işkenceye maruz kalıyor. Her gün bir kadın cinayeti haberi manşetlerde yer alıyor. Zanlılar yakalanıyor belki ama değişmesine rağmen hala yetersiz olan, caydırıcı olmayan cezalar yüzünden toplumda kadına karşı değişmeyen bakış açıları. Yetersiz eğitim yüzünden her gün bir yenisi daha ekleniyor bu haberlere. Kadınlar öldürülüyor. Kadının giydiği, giymediği, konuştuğu, konuşmadığı, evet dediği, hayır dediği, sustuğu, susmadığı her şey haksız tahrik indiriminin mezesi haline geliyor. İster sokakta, ister evde, ister işte, giyiminden gülüşüne müdahale edilerek bir ilişkiler ağı içinde kadınlar yaşamaya değil, sağ kalmaya çalışıyor. Bilindiği üzere bugün burada bulunma sebebimiz geçtiğimiz yıl Haziran ayında Konya'da gerçekleştirilen saldırıda Hacer Sarı ağır yaralanmış, kızları Tuğba ve Şeyma Sarı ise hunharca katledilmişti. Bugün o cani burada hakim karşısındaydı. Arzumuz o ki Muzaffer Canbolat isimli katil en ağır cezaya çarptırılsın. Daha dün 21 Aralık günü Karatay ilçemizde de bir kadın, genç bir kadın boşanma aşamasında olduğu eşi tarafından hunharca katledildi. Gelecek Partisi Konya İl Kadın Kolları olarak temennimiz bir yara olan şiddet olgusu konusunda vicdanların rahatlatılmasıdır ve gereken cezanın verilmesidir. Şiddet ülkemizin önemli sorunlarından biri olarak görüldüğü üzere karşımızda dimdik ve duruyor ve kimse bir şey yapmıyor. Kadınlar sürekli ölüyor ve öldürülüyor. Şiddet adli tedbirlerden taviz vermeksizin sorunun kaynağında yani zihinlerde çözümüne yönelik olarak toplumun tüm kamu ve sosyal yapılanmalarının katılımı ve işbirliği sağlanarak bir neticeye artık ulaştırılması gerekmektedir. Ve diyoruz ki kadın karnına koca bir dünyayı sığdırdı. Siz kadını bir dünyaya sığdıramadınız. Teşekkür ediyorum basın mensupları gösterdiğiniz duyarlılıktan ve ilgiden dolayı.
Çok teşekkür ederim. İnşallah. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun sizler de. Çok sağ olun.